Arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikte Headball'dayız. Arkadaşlar, Headball'da neyse bir gelene kadar. Headball'da arkadaşlar çok iyi bir şeyler var. He, oldu. Şimdi Headball'da arkadaşlar biliyorsunuz böyle karakterler var, bir sürü kuyruklar var. Benim hiç kuyruğum yoktu ama şimdi kuyruk aldım bir tane. Umarım beğenirsiniz siz de benim gibi. Kuyruk arkamda görürsünüz burada, bakın burada. Burada. Şimdi eve gidelim, göstereyim ben size. Şimdi bugün maç falan yok, maç falan. Ama mesela şuradaki Missions'ta böyle böyle şeyler var. 4000 tane mesela şu anda buradan kazandım. 5 tane süper power kazan diyor. Bir tane abi değmez ya bir tane videoya 1000 TL aslında değer de yok ya işte. Arkadaşlar 90 elmasımı harcadım. Ne için harcadın ya diye soruyorsanız. Şimdi arkadaşlar şurada bakın team'de diye diyor yap. Yani kendine bir takım oluştur diyor burada, oluştur diyor. 100 elmasınız olursa oluşturabilirsiniz. Ama bence gereksiz arkadaşlar. Çünkü bir şey değmiyor ki. Yani değerse de neyse. Aslında bugün maç falan yok. Size göstereceğim. Aldıklarımı göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar o aldıklarım bunlar. Sesimi kapatacağım. Şimdi size göstereceğim. Şimdi ilk önce bende olan karakterleri göstereceğim. Ondan sonra bende olan karakterlere değil de bende olan farklı, daha farklı şeyleri göstereceğim. Arkadaşlar pardon, bu yok. Bunu alıyorum. Yani almaya çalışacağım. Onda 4'üm. Alıyorum. Öyle.
Bunu mesela daha yeni aldım. Bunu daha yepyeni aldım. Bugün sabah aldım. Arkadaşlar benim elimi böyle elimi koyduğum yere bakın. Şutu 17. 7, 17, 11. Yani toplamda bir dakika 35 oluyor. Bu üçü sadece birlikte 35 oluyor. Bunu 35'e 47 bununla şu üçü 58. 58 arkadaşlar oluyor. Yani benim toplamda bunun gücü 58. Hepsinin bunun gücü kendisiyle birlikte bunun gücü 12. 12'ye 8 yani 13'e yakın. Ama çok iyi bu. En son aldığım buydu. Alacağım ise mesela bu. Bu yeni. Alıyorum, 25'te 2 oldu. Aşağı şu, bu yeni gelmiş. Yeni. Wow. Arkadaşlar ama 125 TL. Arkadaşlar bu Neymar. Arkadaşlar bu Neymar. Neymar bu arkadaşlar. Şimdi en sondaki hepsi full. Şans diyor. Level 40'larda bunu alabiliyoruz. Yuh arkadaşlar. Arkadaşlar keşke deneyebilseydim ya. Bir de buna bakın ya. Buranın hepsi heroic. Ama çok güzel ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar şuradan aldım zaten buydu en son aldım. Buradan hiçbir şey. Oha baksanıza. Leon'dan biri de açmış. Şapkada da hiçbir şey. Açıyorum ama bunu mesela açıyorum. 20'de 12. Şimdi arkadaşlar burada tek bu var. Buradan bir şey aldım da tek bu var.
Lan. He, yok, buradan bir şey almadım arkadaşlar, pardon. Buradan almıştım, evet, burada. Şu rare 10 çok iyi arkadaşlar. Hızımızı arttırıyor bunlar. En sonuncusu, bir dakika. Hızı 13 artıyor. Zıplaması da en sonuncusunun filan artıyorlar. Çok güzel. Neyse ya. Şimdi arkadaşlar sesimi kapatacağım. Ve size farklı farklı size bir tane oynayacağım ve sonra video bitiyor. Ama bir dakika. Siz şunlara bakın, hangi sizde var diye yorumlara yazın, tamam mı? Hangi bu kuyu aşağıdaki bunlar. Bu kuyulardan hangileri sizde var yazın lütfen. Neyse. Hangileri? Evet arkadaşlar, umarım yazmışsınızdır. Başlıyoruz maça. Ezik gibi görünüyor. Dediğim gibi arkadaşlar ezikmiş, artık sesimi de kapatmayacağım. Dediğim gibi, tam da dediğim gibi ezik arkadaşlar. Bu ezik ezik. Kendisine gol atmayı biliyor vallahi, bravo. Ama bana gol atmayı bilmiyor da. Uy, bak bak arkadaşlar, kendisine yine gol attı. It's your birthday. Ha? Neyse arkadaşlar.
Is your match day? Is your match day? Is your match day? Match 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 day. <gasps> Arkadaşlar, yaptığım sıkıntıya bakın. <gasps> Yaptığım dünyadaki en kötü sıkıntıydı bu. Ama neyse, bir gol daha attım. Arkadaşlar, yaptığım sıkıntıya ya. Abi, nasıl zıplıyorsun? Ya ebesinin amı. Ebesinin amı. <gasps> Yaptım sık. Abi nasıl ya? Nasıl? Nasıl? Ya göt gibi. Abi bu ne ya? Bu ne biçim oyun amına? Bu ne ya? Bu ne? Arkadaşlar, sonra gelişmeye başladı. Sonradan gelişmeye başlıyor ya. Neyse, bir dakika. Oha. Ebesin ama. Lan! Arkadaşlar, yemin ederim tamamen hile yapıyor. Neyse arkadaşlar, sesimi kapatıyorum. Reklam, yine reklam. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı.